Time to go. Time to go. Hey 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 hey. What's happening YouTube? Airbase'e gidiyoruz. Airbase'e gidiyoruz abi. Bir sürü aracımız var, bilmem neyimiz var. Artık Airbase'e gitmenin vakti geldi. Arms Dealer'a gitmeyeceğim ha. Gitmeyeceğim lan. İnadına gitmeyeceğim. Airbase'i alayım kanka. Benim hava kuvvetlerim gelsin. Hava kuvvetlerim açılsın. Ben o zaman rahat edeceğim. Airbase'e de tek başıma gitmem tankla. O yüzden araçlarımı çıkarıyorum dayı. Ve ayrı ayrı gidelim ki herkes ayrı ayrı öldürsün. Herkes tuttuğunu. Aynen. Şimdi kanka hepiniz gelin benimle. Hepiniz benimle geliyorsunuz. Benim aslında ilk e, Airbase'in oradaki kuleleri almam lazım. Airbase'in oradaki kuleleri alırsam bizimkilerin hareket kabiliyeti daha rahat olur. Yani ölmezler hemen büyük ihtimal. Bunları fast travel'la toplayabilir miyiz? Bu adamlar gelene kadar ben şuralara da temizlik yapayım. Buradaki kuleleri ölmesinler. Bunlar aracın içinde ya. Kuleler bunları çok rahat öldürebilir, şu yeşil kuleler. M M G'si olanlar. Kanka yapma bunu. Engine'i kapatıyor ya. Oha. Oha. Bize vurmasın kanka. Tak. Tak. Zınk. Oy, arkadaki bir şey patlattık. Zınk. Patlamaz mısın sen? E hadi kanka. Tamam. Lavuk aşağıda galiba. Yat aşağı oğlum, nat aşağı. Aha o ne? Sana da orada mı var kanka? Aynen, motoru çalışıyor. Tamam. Ondakileri de indirdik. Aha bizimkiler gelmiş. Helal lan. Vurun. Şunu da indirelim. <laughs> Oha. Nedenlerden gidemedim. Tanrım devamı görünen beni bana anlatıyor kader. Ne oluyor oğlum? Bir roketler moketler. Bizim cover'lı yaklaşmamız lazım. Çok cover'sız giriyoruz şu an. Dur ben sürücüyü alayım kanka, siz vurun.
Bak ya gene. <clears throat> Gene. <laughs> A T yemeye başladık. Hayırlı olsun. Bak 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 bak. Biri, birisi öldü. Lan dur. Lan dur. Beni ezeceksin gerizekalı. Ver kanka sen nişancıyı bana. Şuradan o kim bize? Aha bizden birileri ölecek. Şey attılar. Ha, yattı bizimkiler. Oğlum burayı alırsak var ya. Milyonlarca silahımız olacak. Satma aç. Her yeri sisledi lan lavuklar. Ha burası benim düşündüğümden de uzun sürecek gibi. Jetler, metler. Roketleri yemeden şuraya bir girelim. Derken. Bak bak A T var A T. Vur şunu da vur bak. Aynen. Helal lan sana. Defa bir bok yaptın. Yok mu başka? Yok mu lan adam adam? Bizimkiler nerede? Öldü herhalde. Bizim bir araç patlamış. Ee, kolay değil abi Airways almak. Oo, drone drone var. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Vur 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 vur. Vur Allah aşkına vur. Hadi kanka yapabilirsin. İzliyoruz. Helal lan. Seninle dalga geçmeyeceğiz hadi bakalım. Şimdilik. Buraya birileri kaçtı.
Onları boşver. Bunlar pek önemli değil gibi. Bak bak önümüzde. Önümüzde. Hı? Aferin oluşum. Dur oralara çok gösterme kanka şimdilik. Bak şuralarda bir şeyler var. Aynen. Engine'i durdurma. Dostum. Ne oluyor lan? Boşluğa sıktı. Aynen. Aha o ne? Bak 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 bak. Aa, tov var. Dur vuracağım ben seni. Bekle. Pezevenk. Yat lan aşağı. Tov varmış oğlum. Sen de yat aşağı. Bebek nat aşağı. Sen nesin? Havan mavan oğlum bir sürü şey var lan burada. Kanka biz bunu alırsak. Biz burayı alırsak. Nelerimizin olacağını ben bile hayal edemiyorum şu an. Bir sürü şey. Anti tank, manti tank, cart curt her şeyi öldürdük. <laughs> Tipe bak. Maymun lavuk. Sen benim gözüme çok çarptın, seni öldüreyim. Kanka ama bu kadar smoke atmayın da F P S düşmesin ya. Aha. Siz ne yapıyorsunuz orada? Havaları iyi mi kanka? Hareket edelim ki A T e, şey yapıyorsa, sıkıyorsa vuramasın. Oğlum çok kafam ağrıdı. Aa bizim lavuklar duruyor. Roadblock mu? Vur kanka vur. Hadi yaparsın sen. <laughs> Kanka adamlar nerede bekliyor? Gözünü seveyim ya. Full savaştayız ya. Full fokusum, hiç konuşamadım lan. Kanka bir airbase almak kolay değil. Allah senin belanı versin. Burada engine mi durdurulur? Geri zekalı. Bak bu sıra A T var, yukarı sıkıyor kanka. Bok var yukarıda. Sen ne yapıyorsun lan orada? Uf, şu heliye bak ya. Şu helinin güzelliğe bak. Helinin güzelliğine bak kanka. Yatın oğlum aşağı. Var mı başka? A T, M A T bırakmayın oğlum. Hepsini vurun. Hepsini. Kanka şimdi birinci işimiz. Şurayı, şu outpost'u bir alalım. Uçakları cepleyelim. Bunlar boşa gitmesin. Hadi kanka vurabilirsin.
Helal olsun sana. Bak burada da var bir tane. Tarararara. Tamam sen ona sıkarken kanka ben şu bayrağı alayım. Burası artık bizim. Outpost taken. Very high. Hiç sıkıntı yok. Kanka ben senin yerine vurayım mı onu? Ha? Olur mu? Ben senin yerine vurayım onu. Sen iste yeter ki. Bak bu kadar kanka. Kim bilir kaç tane mermi harcadı bu adama. Allah senin belanı versin. Bu var ya karşımda olacak bu Mahmut. Bu Mahmut karşımda olacak. Ümüğünü sıkacağım onun ya. Bu A onlar mı? A onlar hep bizim abi. Hep bizim. Hepsi bizim. Kimi gördün kanka yine? Onları da vurursun herhalde. Neyse sen vuramazsın şimdi ben vurayım onları. Beynin yok senin kanka. Sıfırlama da yapmıyor ki bu. Hemen. Heh. Sen yakındakilere vur kanka. Sen uzağa vuramıyorsun. Malsın sen. Şu aracın içinden şey yapabiliyor muyum? Onu da çözmüşler kanka. Neyse halledeceğiz. Onu da halledeceğiz. Bekle. Lan şu drone'u alayım. Şu drone'u alayım. Bu drone çok lazım olacak. Hmm. Allah'ım. Oh, ne operasyonlar çekeceğiz beyler. Siz rahat olun. Ne operasyonlar çekeceğiz. Bizi ezdiler. Bizi yıktılar. Bize soktular. Ama biz ne yapacağız? Gereken yerde operasyonlarımızı çekeceğiz. <laughs> F yirmi iki almışız oğlum, bize koyar mı? Bize koyar mı lan? Bak kardeşlerim burada güneşleniyor. Ne için? Bak adamlar burada güneşleniyor kanka. Ne için? Biz daha rahat ele geçirelim diye buraları. Helal olsun. İşte insanlık görün abi, insanlık. Bu adamlar neyin ne olduğunu biliyor. Kanka ona bununla vursana. Tamam teşekkür ederim kanka. Oha! Oğlum onu yeseydik var ya. Al kanka bununla vuracaksın onu. Bununla. Yerimizde durmayalım. Hey, onu yeseydik var ya yok oluyorduk ha. Aa salağa bak. Nereye target alıyorsun? Şunu bir vuralım önce. Öğreteceğiz tavukları, öğreteceğiz beyler, rahat olun. M G'yi de yükle. M G. Nerede bayrak? O da burada. Oh, Tovmov da var. Alayım kanka ben onları. Sakın o beni vurmasın. Sakın o beni vurmasın. Hop pıt diye alırım kafayı. Topu da aldık. Seni de alabiliyoruz mu? Tüh. Dedik belki oyunu kandırırız. Kanka acil. Buradan kaybolup gidiyoruz. Save almaya. Acilen save almamız gerekiyor. Ne oldu lan? Yavşaklar. Alacağım oğlum ben bu A onu. Ver A onu.
Şuraları da lootlayalım da. Oh, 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 mis. Her yeri lootlayacağız. Her yeri. Outpost'umuzu aldık. Bak. Bir tane outpost aldık. Üstüne en büyük olan airbase'i aldık kanka. Haritanın en büyük airbase'i. En büyüğü. Anladın mı? Haritanın en büyük airbase'ini bir tankla, diğerleri hiçbir boka yaramadı. Gravia bize katıldı Gravia. Şunu hızlı fast travel'ı koyalım. Her yeri temizleyelim. Ondan sonra base'imizi buraya taşıyacağız. Gittikçe daha çok gelişiyoruz. Gittikçe. Oh be, sonunda bu yokuşu tırmanmayacağım artık. Aa, iyi mi beyler? İyi mi böyle? İyi galiba. Öyle duruyor. Artık bu yokuştan kurtuluyoruz abi. Bu yokuştan kurtuluyoruz. Direkt alalım ya. Move H Q yapalım. Petros'um, sana bir sürprizim var. Sana bir sürprizim var Petros'um. Bak bak, babanız mı aldı oğlum lan bunu? <laughs> Ne koyayım? Yokluk görmemişler ki kanka. Binin lan ona. Getirin onu. Allah'ın belaları. Biz onu zamanında ne emeklerle aldık, ne emeklerle. Kar doksan sekiz çekiyorduk adamlara. Lavuklar yokluk görmemiş ki, F yirmi iki görmüş lavuk. Sanıyor ki biz zaten varlıktan geldik. Aldık ya şimdi F yirmi ikiyi. Lavuk, biz buralara ne emekler verdik. Abu Petros hangi binaya koysak ya? Açıkta öldürürler bu lavuğu. Biz ölmeyek de. Umarım asker <laughs> asker gelmemiştir şu an. Yani şu ekip ölürse tüm baş kaldırış camiası biter kanka. Ama buraya kurulalım lan. Bizim adamı da şu binanın içine sokarız. Buraya girmezler zaten. Petros yalvarırım dur. Orada durma kanka. Ya neyse hadi. Ne diyeyim ki kanka? Unutmuşuz bunları. Neyse. Sakinim sakinim ama. Neyse. Gel kanka sen buraya. Petros'un gireceği yere bu lavuk giriyor kanka. Tankımızı da şeyin içine koyduk. Bizim gene eşyalar orada kaldı. Hatırlarsınız repair, repair'imiz kaldı orada. Biz hemen oraya bir tekrar gidelim. Zaten düşman yok burada. Fast travel'ı çakarız. Aa, nasıl garajı yapacağım ben? Aa, oluyor lan. Aynen bak on bin, on bin euro. Gördünüz mü? Doğru düşünmüşüz abi. İyiyiz. Hadi gidelim şimdi. O zaman Airbase'in şerefine o drone'la bir operasyon çekelim aga. Ama ondan önce bizim hala şey ama loot'ları almadık. Loot alalım. Loot'larımızı alalım. Lootlanalım kanka şurada. Tankı da çıkaralım. Ee, satın almalarımızı da gerçekleştirelim hemen. Repair station'ımızı alalım. Okey. <laughs> Ay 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 ay.
Babacığım çok iyiyiz şu an ya. Durumumuz aşırı iyi. Durumumuz aşırı iyi. Şimdi tankımızla loot'a başlayalım. Tanksız gitmeyelim. Bir kişi daha lazım. Loader lazım. Bu tankta M bir A bir'de loader'ın yoksa topçuyla ateş etmek çok büyük dert. Çünkü e, doldurmuyor yani. Çok geç dolduruyor topu. Topu aşırı geç dolduruyor loader olmadan. Bayağı bir adam öldürdük. Buraları keserim büyük ihtimal. Oo, helikopterler kaybolmuş. Heliler, meliler. Hepsi gitmiş. Orayla uğraşmayalım şimdilik. Orada da bir outpost var. Alırız orayı sonra. Biz bir airbase'i temiz tutalım. Stormfather. Anneni. İkisi de öldü. Ne vurdu bizi peki? Aa, o ne oğlum? Tov sıkıyor kesin ya. Yok dayı, nereden geldiğini göremiyorum. En iyisi biz oraya yaklaşmayalım. Biz dümenden loot'umuza devam edelim. Oo, hala sıkıyor. Ama bir boka yaramadı galiba. O bizi patlatabilirdi bu arada son attı. Enseye geldi tankın. Tankın ensesi zayıf. Smoke atıyoruz oğlum o kadar. Ne boka yarıyor? Tamam, biz alacağımız kadar loot'u iyi kötü aldık. Oo, bir sürü şey var <laughs> derken çok da bir şey yok ya. Kanka şimdi bizde terminal yokken ben bunları nasıl kullanacağım ya? Terminal vermiyor oyun bize. Aa, bunu Arms Dealer'dan mı alacağız acaba? O zaman biz bir oraya uçalım kanka. Ne dedin? O kadar şeyimiz var. Airbase almışız. Anladın mı? Bir Little Bird'le, Little Little Bird'le uçalım oraya. Ne kadar tehlikeli olur ki? Ha, outpost var. Outpost var şurada. Hmm. O zaman araçla gideceğiz. Diğer araçları patlatmaya <laughs> gerek yok kanka. Biz bununla gidelim. <clears throat> Şimdi buraya gidip eee, şey almaya çalışacağım. Terminal almaya çalışacağım kanka. Yoksa kullanamayız onu. Drone aldık. Operasyon çekemeyeceğiz. Anladın mı? O drone'u alalım, operasyonumuzu çekelim. Drone dediğim şey terminal. Çünkü drone'u terminalle kontrol ediyoruz. Bize kesinlikle lazım. Arms Dealer'da vardır büyük ihtimal. Aa, para almadık yanımıza. Olsun bir bakalım. Airways'i alacağız diye nice kardeşlerimizi kaybettik ama olur. Bizi uğraştırmazsanız sevinirim. Kesinlikle ateş edecekler yakın bir vakit. Olur olur. O anan ne yapıyorsun lan? Oğlum Arms Dealer'ın önünde adam mı var amına? Şöyle dur da. Ölme. Ölme ha. İyi, burada kimse yok. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm kanka. Oy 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 oy. Neler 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 neler. Uuu, Javelin satıyor. Tabii price'ı da altı bin kanka. O kalsın kanka. Aha. İHA terminali. Hı, benim istediğim de bu. Stokta da elli tane var. sekiz yüz. Başka ne satıyorsun kanka sen? Machine gun'lar var. Çok para lazım lan buna. Tamam kanka ben e, şimdi bir bakayım para çekebiliyor muyum? Para verin bana. Kaç paraydı? Alalım iki tane terminal. Sonra kaybolup gidelim buradan. Terminal, terminal. Biz A A F'ydik değil mi? Şimdi operasyon çekme zamanı. Acaba NATO'yu mu almak lazımdı ya? Her terminal birbirine uyumlu değil galiba. Ama hackleriz. Hackleyebiliyoruz. Şimdi İHA'ya saldır aynen. Bunu hacklememiz lazım. Terminal İHA'ya bağlı. Aynen. Böyle olacak kanka. Şimdi bir destroy mission yapalım. Abi Radio Tower ne ya? Ee, Konvoy ambush mu yapsak? Radio Tower ne yapayım kanka ben? Bu hemen kalkabiliyordu lan sanki. Flapları iki indirelim. Aynen bu hemen kalkabiliyordu. Drone zaten küçücük bir şey. Güzel. Şimdi size beyler. Aa, bunun loadout'unu da değiştirebiliyoruz değil mi? İlla bunlarla çıkmamıza gerek yok. A T G M. Tamam, A T G M de iyidir. A T G M bayağı iyidir. Hemen de stall oluyor brom benim. Tabii bizim irtifayı biraz daha arttırmamız lazım. Şu otuza çekelim. Su bayağı düşüyor ama böyle olmaz. Aynen azaldı bayağı. Tamam, on beşte kalsın. on beşte kal kanka. İyi tırmanıyorsun işte on beşte. Bunu şeyde yapabiliriz bu arada. Ya terminalini aç. Greyhawk'ı seçersin kanka. Intercept. Dersin ki şuraya git dersin. İrtifanı da iki bin metre yap dersin. Investigate the battleground. Allah Allah. Ya kuleyi alalım bakalım. Ne varmış oralarda. O ne lan? Bir şeyler yanıyor. Şu radyo tower'ı da indir diyor bana. Burada Emmo diyorsun da kanka, hani Emmo? Gözükmüyor. Biz en iyisi radyo tower'ı indirelim. Tamam ya, bu operasyonu çekelim sonra kaybolup gidelim. Daha fazlasına gerek yok. Şöyle bir tane fırlatalım.
Boom. Tabii siz bilirsiniz radyo tower'lar arkadaşlar asla yıkılmaz. Tık tık tık. Aynen. Ama bu yıkılır. Fox'tan lan buna ha. Bakın beyler. Operasyon çekiyoruz. Operasyon. Zınk. Anladın mı? Bir tane daha. Gidiyor, gidiyor. Tak. Güzel. Tabii R H S aracı olduğu için patlamıyor bro. Patladı. Güzel. Abi olay budur. Anladın mı? Keyif burada. Bunun keyfi burada kanka. Olay budur. Ya kontrollerini al. Tamam, şimdi uçmaya devam et kanka. Şimdi iniş yapacağız. İniş yapıp videoyu bitirelim. Elimizdeki silahı görüyorsunuz arkadaşlar. Gelecek bölümlerde neler neler yaparız. Hava desteği, cart curt. Biz bölgeye gideriz tankla. Baktık bir sıkıntı çıkıyor. Anladın mı? İHA ile orayı tak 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 vururuz. Neler neler geliyor. Neler neler. Siz bekleyin. Siz kardeşlerim sadece izlemeye, izlemeye devam edin. Abone olun, beğenin buralarım. Sayın seyirciler. Hayır, hayır, hayır. Hızlı gitme. Hava freni yapıyorum şu an. X ile hava freni yapıyorum. Öyle inmeye çalışacağım. Ona rağmen hızlanıyor bro. Çünkü di tam dalış yapıyoruz da. Hızlanma kanka yeter. Bak yine yollara. Flapları indirdik. Motor frenine devam ediyorum da. Şey motor freni diyorum. Ee, üç yüz hızımız iyi. Biraz daha düşürelim ama. Sen drone'sun ya. Kankam. Düşmeyeceksin mi? İstemiyor musun düşmek? Hızı düşürmeyelim mi kanka? A F K falan değilim bro. Görmüyor musun? Drone indiriyorum amına. Tamam güzel. Drone'umuzu da indirdik. Sen de neler yapacağız brom benim. Tamam dur ama artık. <gasps> Hayır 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 hayır. Öyle şeyler yapma, öyle şeyler yapma. Lan ne oluyor? Sakin ol. Tamam şu arkadaki A T G M seni vurmasın da.
Saklana saklana gel. O outpost'u almamız lazım. O bize çok büyük tehlike yaratıyor. <laughs> O outpost'u da alacağız. Hem de nasıl? Ben size yapacağımı biliyorum oğlum. Siz rahat olun. Tamam dur dur artık. Neyse halledeceğim ben bunu. <sighs> İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Gerçekten beğenip abone olmayı unutmayın. Yorum da yapın istediğiniz gibi. Bir arkadaş yazmış şey, e, antistazi nasıl para kasarım? Onun da videosu gelecek. E, öğretici gibi bir video çekeceğim, onun da öğretici videosunu çekeceğim. Ama bildiğim kadarıyla aşırı detaylı bilmiyorum ben antistaziyi. Benim yaptığım şeyler üzerinden söylerim ben size. İzlediğiniz için eyvallah. Hadi iyi geceler.